UEFA Konferans Ligi 3. ön eleme turunda Beşiktaş evinde St. Patrick'i ağırlıyor. İlk maç Abraham yıldızlaşmıştı ve 4-1'lik net bir skorla Beşiktaş galip gelmişti.
I've been having dreams,
Bu maçta da Beşiktaş avantajlı bir skor alarak adını UEFA Konferans Ligi'ne yazdırmak istiyor.
jumping on the trampoline, flipping in the air.
Beşiktaş taraftarı ile birlikteyiz. Bu sene Beşiktaş'ın UEFA Konferans Ligi'ni kazanma ihtimalini yüzde kaç olarak görüyorsunuz?
Yani açıkçası başkanlarla problemimiz var takım olarak. Ama yani taraftarımız bu açıdan iyi yani. Taraftarımız bizi iyi yönetiyor diye düşünüyorum. Yani konferansı kazanma olasılığımız çok yüksek değil ama realistik bakarsak biz bu maçı her türlü geçeceğiz diye düşünüyorum yani.
Şampiyon olur.
Şampiyonluk dışındaki tüm sonuçları başarısız mı sayacaksınız?
O da bana katılıyor. O da bana çok katılıyor.
Tabii ki de hayır. Yani bu Beşiktaş'ımız. Beşiktaş'ımız için sonuna kadar mücadele etmeye devam edeceğiz. Beşiktaş sadece bizim için bir takım değil, bir yaşam biçimi. Hayatın ne kadar gerçek olduğu gibi kötülüğü siyah, iyiliği beyaz. Biz Beşiktaş'ı en siyah döneminde denk geldik ama en güzel günleri beyazında da yaşayacağız. Onun için hiçbir zaman desteğimizi esirgemeyeceğiz. Elimizden geleni de ardımıza koymayacağız. En güzel şekilde Beşiktaş sancağımızı en tepelere kadar çıkaracağız.
İlk maçın yıldızı biliyorsun Abraham'dı. Sence Jhon Duran mı daha iyi bir santrafor yoksa Tammy Abraham mı?
Yani Abraham'ın ben performansının biraz daha arttırması gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü bence tam Beşiktaş'ın yeterli futbolcu değil. Hani ama Abraham hani antrenmanların daha düzenli katılırsa, biraz daha performans arttırırsa bu takımın yıldızı kesin olacaktır diye düşünüyorum. Hani başka açıklaması yok. Bu kadar basit bu yani.
Yani forvet hasretini Tammy Abraham unutturacak gibi görüyorum.
Sence Jhon Duran'dan iyi mi?
Jhon Duran, ben Jhon Duran'ın adını bu sene duydum. Yani Jhon Duran benim için
Sıradan bir oyuncu.
yani
Victor Osimhen'den iyi mi peki?
Osimhen'den bir gömlek daha üstü.
Bir gömlek üstü.
Tabii ki de.
Hangi bölgelere transfer yapılırsa Beşiktaş Konferans Ligi'nde final oynayabilir, kazanabilir?
Abi Beşiktaş bir şekilde yani yıllar yılı bu süre gelmiş bir şey. Bir şekilde pas yapıyor. İyi kötü pas yapıyoruz. Geri pas yapıyoruz. Orta uzun, ara kısa her türlü pas yapıyoruz ama bitirecek de çok fazla sorunumuz var. Hani bu takımın hani harbiden adam gibi forvete ihtiyaç var. Bak Mario Gomez 2016'da geldi. İçinden geçti herkesin burada. Hani adam tek kişi oynadı geçti bitirdi herkesi. Hani Beşiktaş'ın sadece bence forvete ihtiyacı var. Başkaları yani başka takımımız iyi diye düşünüyorum ben şu anlık için.
Abraham o forvet değil o zaman sana göre.
Yok diye düşünüyorum.
Daha iyisi lazım.
Abraham'dan daha iyisi lazım. Abraham kendini daha iyi bir şey koyabiliyorsa Abraham da Abraham'dır bizim gözümüzde yani.
Patrick maçında sence skor kaç kaç olacak? O konuda da bir tahmin alalım.
Bence bugünkü maç 3-1 bitecek. Golleri de söyleyeyim mi?
Söyle.
Bir tane Rafa Silva, bir tane Tammy Abraham, bir tane de Kenan Arroyo diyorum.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Fenerbahçe ve Galatasaray taraftarlarına son bir mesajın var mı maç öncesinde?
Vallahi kanal kapanmasını diye söylemek istemiyorum şu an.
Hepimiz aynı ülkenin taraftarıyız demek istiyorum.
Avrupa'da temsilcilerimize başarılar mı o zaman?
Başarılar Hasan, kupon yaptım inşallah tutar diye düşünüyorum. <laughs>
4-1'in rövanşında Dolmabahçe'de maç adeta golle başladı. Santra vuruşunda çalışılmış bir organizasyonla gelen St. Patrick, soldan gelen ortanın Paulista'nın eline çarpması sonucunda VAR uyarısıyla penaltı kazandı. Conor Coady topu ve Mert'i ayrı köşelere göndererek ağları buldu. Erken gelen golle umutlanan Dublin ekibi ilk maça göre daha iyi top oynamaya ve Beşiktaş ceza sahasında daha fazla topla buluşmaya başladı. Dakikalar 34'ü gösterirken duran topta Beşiktaş savunmasından gelen üst üste hatalar sonucunda penaltı noktası civarında demarke pozisyonda topla buluşan McLaughlin düzgün bir vuruşla farkı 2'ye çıkarırken toplam skor 4-3'e geldi. İrlandalılar artık maçı uzatmaya götürmek için yalnızca bir gole ihtiyaç duyuyordu. Beşiktaş'a göre oldukça düşük bütçeli olan bu takım İnönü'nde 35. dakikayı 2-0 önde girince siyah beyazlı taraftarlar adeta çılgına döndü. Top Beşiktaşlı oyuncuların ayağındayken tribünlerden ıslık ve yuhalama sesleri yükseliyordu. Beşiktaş için olabilecek en kötü senaryolardan biri gerçekleşiyorken devreye 2 dakika kala Beşiktaş'ın genç orta sahası Demir Ege, Abraham'ın servisinde ceza sahasında topla buluştu, bekletmeden vurdu, defansa da çarpan top uzak köşeden ağlarla buluştu. Devreye moralli giren Beşiktaş'ta hem takım hem de tribün kendine geldi. İkinci yarının hemen başında kalitesini sahaya yansıtmaya başlayan Beşiktaş, üst üste gelen etkili atakların akabinde Tammy Abraham'ın ceza sahası içinde yaptığı golcü vuruşu ile beraberliği yakaladı. Abraham yine klasını konuşturarak taraftarın gönlünde kurduğu tahta bir sağlam çivi daha çaktı.
Tammy Abraham bu sene ligin içinden geçecek diye düşünüyorum. Tabii ki de güzel sağ kanat ve sol kanat transferleriyle birlikte. Yani forvet hasretini Tammy Abraham unutturacak gibi görüyorum.
Emirhan Topçu'nun sol beki geçişi sonrasında soldan etkili olmaya devam eden Beşiktaş, sağlı sollu ortalarla zayıf rakibini abluka altına aldı. Dakikalar 78'i gösterirken bu sefer de sağ bek Svansson'un ortasında maça sonradan dahil olan Joe Mario ceza sahasında yaptığı şık kontrolle topu harika önüne aldı, uzak köşeye klas bıraktı. Toplam skoru 7-3'e getirerek Konferans Ligi playoff biletini cebine koydu. Kalan dakikalarda Muçi'nin bir topu direkten dönse de başka gol sesi çıkmadı. Maç 3-2 Beşiktaş galibiyetiyle sonuçlanmış olsa da siyah beyazlı taraftarlar zayıf rakibi karşısında takımın oynadığı oyundan hiç ama hiç memnun değildi. UEFA Konferans Ligi rövanş müsabakasında Beşiktaş geriye düşmesine rağmen St. Patrick'i 3-2 ile geçti. Şimdi Beşiktaş taraftarı ile birlikteyiz. Sence bugün maçın yıldızı kimdi Beşiktaş adına?
Bugün maçın yıldızı bence bir yıldız yoktu. Çünkü sahada takım yoktu. Ben Beşiktaş'ı bu seneler çok kötü görüyorum.
Ama teknik direktörün kadro tercihi bence yanlış, çok yanlış. Ben Kenan Arroyo'yu beğeniyorum ama oynayabilecek daha az bir süre alarak oynaması gerekiyor. Muti'nin oynaması gerekiyor sahada daha çok. Genelde.
Sence bugün Beşiktaş kazanmasına rağmen iyi bir futbol göstermedi mi sahada?
Yok, göstermedi. Yani Beşiktaş gibi bir takımın 2-0'dan 3-2 tamam güzel bir geri dönüş ama fakat yani bu skoru vermemeliydi. Yani daha fazla atabilirdi Beşiktaş. Bunu yapmadı.
Maçın yıldızından çok genel anlamda bir bilgi vermek istiyorum. Öncelikle Beşiktaş şu anda ciddi manada herkesin gördüğü eksiklerimiz vardır. Kadromuz eksiktir, zaaflarımız vardır. Bu kadro en az 6-7 tane kanat futbolcularımız almamız gerekiyor. Sağ bek, sol bek, forvet, defansif futbolcu almamız gerekiyor. Bu kadroda ikinci yarıda 7 tane Türk futbolcu oynadı. İyi oynadı gayet ama eksiktir, yetersizdir. Rakiplerimize baktığımız zaman kadromuz yetersizdir. Bu takımı yenemiyorsak ki zar zor yendik. Bunun için transfer şarttır. Başkan burada bunları görmesi, duyması gerekir. İyi akşamlar.
Değiliz tabii ki. Çünkü Beşiktaş'ın bu rakiple oynaması bile bence hata. Beşiktaş'ın bir an önce kendine gelmesi lazım.
Konferans Ligi'nde Beşiktaş'ın bir şansı var mı? Sence finale doğru gidebilir mi Beşiktaş? Hangi eklemelerle gider ya da?
Yani şöyle bize bir sağ bek, sol bek, iki tane isim lazım. Bir de sol kanat ve sağ kanat. Ndidi transferi var. Güzel transfer ama dediğim gibi iki kanat transferi olmadan bu iş zor. Rashica ve Muti'yi herkes görüyor, izliyor. Onlar için çok zor olduğu için zor yani onlara.
O zaman neredeyse tüm kanatları değiştirmek mi gerekiyor ilk 11'deki?
Yani büyük ihtimalle öyle gözüküyor.
Oynar mı bu kadro?
Yok yok, bu kadro bu turu geçer, bir dahaki turda elenir.
Playoff'ta elenir, konferans ligine kalamaz.
Çok net. Yok, kalamaz. Eğer transfer yapılmazsa bu takım bir dahaki turda elenir.
Hangi mevkilere transfer lazım?
Acil kanat. Bir tane şef stoper. Bir tane sağ bek. Bir de Tammy Abraham'ın yanına iyi bir forvet. Mustafa Hekimoğlu'nu gördünüz. Bilmiyorum maçı izlediniz mi? Girdi, bir depar attı, sakatlandı. Böyle olmaz yani.
Peki spesifik olarak istediğin bir isim var mı abi?
Ya şimdi Sancho'nun ismi geçiyor. Ya onu da bilmiyoruz. Ya gelirse tabii hem camiaya hem taraftara renk katar. Bakalım.
Yetersiz. Çok yetersiz.
Çok nereye transfer lazım hocam?
Forvete, özellikle forvete lazım. Orta sahaya lazım. Bir de sağ kanat, sol kanat.
Yani
Açıklar çok kötü. Kartal kanadı olmadan yenilmez.
abi kadronun 8-9 tanesi eksik o zaman.
Kartal kanadı olmazsa düşer değil mi Kartal?
Evet abi.
Kartal kanadı güçsüzse nereye koyarsan koy, nereye futbolcu alırsan al boş.
Kanat transferi en önemli ihtiyaç.
En önemli kanatlar önemli olması. Quaresma gibi. Efendime söyleyeyim. Gunti gibi, Cunti gibi öyle futbolcular lazım bize.
O zaman buradan abi Beşiktaş
Yürekten oynayacak topçular lazım bize.
yönetimine mesaj.
Amokachiler lazım bize. Onlar, yani ben şimdi ben Ferdiat'ı bilen insanım.
Abi bayağı eskilere gittik. Metin Ali Feyyaz lazım. <laughs> Doğrudur abi.
Ben Ferdiat zamanından bilen insanım. Ben Ferdiat'ı 10 yaşında izlemiş insanım. Ya Ferdiat'ı izledikten sonra, yani Amokachi'yi izledikten sonra Ya bunlar yani futbolcu diyemezsin.
Rashica Abi Rashica'ya buradan mesajın var mı sağ kanatta?
Bir de onlar ya Rashica artık kendini toparlasın. Eski Rashica'yı istiyoruz.
Galatasaray'daki Rashica'yım abi.
Galatasaray'daki değil, gerçek yüreğindeki olan Rashica'yı istiyoruz.
Buradan yönetime kısa bir mesaj verelim abi. Şurada hemen.
Serdar Adalı'ya tek şey söylüyorum. Topçular kendine gelsin. Beşiktaş gerekeni yapar yoksa.
Çok teşekkürler abi. İyi akşamlar. Buyur abi.
Sayın Başkan, televizyona çıkıp 600 milyon paranı yarın hesabına yatırım demeyi biliyordun. Kanat nerede? Sağ kanat nerede? Sağ bek nerede? Ben sana bir tavsiyede bulunayım. Bu takıma iki tane de stoper lazım. İki tane de stoper lazım bunların yanı sıra. Artı Mustafa sakatlandı. Yedek forvet lazım. 6 tane transfer yapman lazım başkan. 6 tane. Buradan şunu da söyleyeyim. Yok dikili taştır, yok şudur, yok budur. Burası Beşiktaş, herkes kendine gelsin. Beşiktaş bitmez. Sen de gideceksin. Bunları yapmıyorsan sen de gideceksin. Ole! Benim gibi izliyorsun. Ben görüyorum takımın nerelerin aksadığını, sen oradan kenardan göremiyorsun. Seni en çok destekleyenlerden biri de benim. Burası Beşiktaş.
Abi, sence Beşiktaş bu sene Süper Lig'i kaçıncı sırada bitirir?
Böyle giderse ilk ona giremez. Serdal Başkan, seni destekledik ama böyle giderse istifa et. Böyle giderse istifa et.
Belki beni linçleyecekler ama playoff'ta eleniriz.
Playoff'ta yenir.
Üzülerek Fenerbahçe şampiyon bu sene ya. Üzülerek Üzülerek söylüyorum.
Sence şampiyon kim bu sene?
Bence Galatasaray olur ya yine.
İnşallah finale kadar.
Sence bu oyunda finale gider mi Beşiktaş? Gidebilir mi?
Bu oyunda zor ama bu arma yeter.
Eyvallah. Sence Beşiktaş Konferans Ligi'nde nereye kadar ilerleyebilir?
Yapılan transferlere göre değişir ama yani şu an gruplardan zor çıkar gibi geliyor bana.
Buradan yönetime son bir mesaj alalım o zaman maç sonunda konferans finali için.
Serdal Adalı, ben Sancho'yu istiyorum yani Beşiktaş taraftarı da istiyor.
Şurada hemen.
Serdal Adalı'ya tek şey söylüyorum. Topçular kendine gelsin. Beşiktaş gerekeni yapar yoksa.
Sayın Başkan, televizyona çıkıp 600 milyon paranı yarın hesabına yatırım demeyi biliyordun. Kanat nerede? Sağ kanat nerede? Sağ bek nerede? Ben sana bir tavsiyede bulunayım. Bu takıma iki tane de stoper lazım. İki tane de stoper lazım bunların yanı sıra. Artı Mustafa sakatlandı. Yedek forvet lazım. 6 tane transfer yapman lazım başkan. 6 tane. Buradan şunu da söyleyeyim. Yok dikili taştır, yok şudur, yok budur. Burası Beşiktaş, herkes kendine gelsin. Beşiktaş bitmez. Sen de gideceksin. Bunları yapmıyorsan sen de gideceksin. Ole!
Benim gibi izliyorsun. Ben görüyorum takımın nerelerin aksadığını, sen oradan kenardan göremiyorsun. Seni en çok destekleyenlerden biri de benim.
Kanat lazım takıma. Sağ bek, sol bek lazım dediğim gibi. Beşiktaş ama Galatasaray Fener'i yener. Bunu da buraya yazıyorum. Ama küçük puan takımlara yine puan verir.
İşimizi gücümüzü bırakıp maça geliyoruz. Değerli Serdar Başkan, rica ediyorum. Sağ bek sağ açık, sol bek sol açık. Kurbanın olayım. Şu taraftarı ateşlemek için, şu tribünleri doldurmak için senden rica ediyorum. 6 tane, 2 stoper, 2 sağ, 2 sol rica ediyorum başkan. Taraftarın adına sana yalvarıyorum. Artık coştur bizleri. Çok teşekkür ediyorum.
Beşiktaş Sancho'yu alsın. Bak kesinlikle iş yapacak. Sancho Beşiktaş'ta olması lazım.
İlk maç İrlanda'da 4-1 yendik ama burada rehavete kapıldık. Bunu yapmamamız lazımdı. Beşiktaş'ın kendine gelmesi lazım ve kim olduğunu anlaması lazım. Teşekkür ederim.
Sence Beşiktaş'ın çözümü ne? Kim gelirse Beşiktaş'a daha iyi futbol oynar Beşiktaş.
Kim gelirse gelsin. Herkes düzgün bir top oynatırsa herkesin yapabileceği bir iş bu.
Yani sorun teknik direktörde mi sence?
Sorun teknik direktörde bence.
Peki aday kim? Yeni aday kim?
Türk geldiği sürece sorun olmaz. Şenol Güneş zaten gelmeyeceğini biliyoruz. Sergen Hoca gelebilir. Hiç sorun olmaz.
Çok güzel oynadılar.
Sence Beşiktaş'ın durumu ne şu an? İyi oynuyor mu Beşiktaş?
Çok güzel oynuyorlar.
Buradan o zaman kime selam söylemek istersin?
Rafa Silva'ya.
Çok teşekkürler. Görüşürüz.
Büyük Beşiktaş bugün 3-2 yendik. Çok güzel oynadılar.
Sence konferans ligini kazanabilir mi Beşiktaş?
Biraz zor ama bir umut var.
Tamamdır.
Daha mutlu değilim. Bir dakika oğlum.
Sen
Röportaj veriyoruz şurada.
Tamam, devam.
Devam et.
Hiç mutlu değiliz. Birincisi çok fazla eksiğimiz var. Yani bir tane daha 11 kurulmalı bence bunun üstüne. Yani özellikle o sağ kanat, sol kanat, sağ bek, sol bek abi her yere alınmalı. Yani bu böyle devam etmez. Bak biz 4 milyonluk takıma biz böyle mücadele veriyorsak ligde bizi parça parça ederler. Öyle böyle değil yani.
Sence konferans liginde ne kadar ilerleyebilir Beşiktaş?
Yani ben final dedim ama böyle çeyrek final bile zor görünüyor, öyle söyleyeyim abi sana.
Hiç olmaz abi, böyle olmaz.
Maçtan önce final istiyordun.
Aralıkta havlu atıyoruz abi. Aralıkta havlu atıyoruz.
Aynen öyle.
%100.
Samsunspor mu daha yukarıda bitirecek Beşiktaş mı abi?
Yapılan transferlere bağlı.
Abi böyle giderse Beşiktaş dibi, yani bitmiş. Mahalle takımı gibi abi, mahalle takımı gibi. Kimse oynamıyor. Abraham tek başına. Kardeşim Raşit Samuçi'yi bir an önce gönder. Sancho'yu getir. Hepimizi kurtar. Yabancı teknik direktörden 5 para olmaz. Sergen Yalçın'ı getir. Serdal Adalı.
Abi o kadar da değil ya.
Ya bence olsun. Abi o kadar.
Abi o kadar da değil ama ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Tamam da abi bir şey diyeceğim, o kadar da değil ama ya.
Bak abi bir şey söyleyeyim. Bak ben o teknik direktörü 10 numaradır. Belki dünya nabz almış. Onun kişiliğine dediğim ama burası Türkiye kardeşim.
Abi tamam da bak abi tamam da bak bir şey söyleyeceğim sana.
Sergen Yalçın. Okan Buruk. Okan Buruk 5 para etmez.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Bu teknik direktörünün parmağı olmaz. Ama kardeşim 4 seferdir adam üst üste şampiyon olur. Niye? Oyuncuları oynatıyor kardeşim. Oynatıyor abi.
Tamam da abi bak tamam da abi o takımda senin oyuncun mu var? Oynatacak oyuncun yok.
Ya yok doğru.
Türkiye Ligi dinamiklerine yabancı hoca uygun değil.
Abi
Son 10
Uygun değil.
bak.
Bana son 10 senedir Türkiye'de yabancı kaç tane teknik direktörü şampiyon oldu?
sezondur kaç hoca şampiyon oldu? Kaç tane yabancı hoca?
Bana birini söyle. Yok kardeşim. Sergen Yalçın. Adam şeyli, asabi, bilmem şımarık, havalı mavalı ama Beşiktaş'ı kurtaracak tek adam. Bir de Serdar Aldalı, Sancho.
Sancho ve Sergen çözüm mü? Sancho ve Sergen gelirse Beşiktaş iyi top oynar mı?
Pek emin değilim, ben sanmıyorum yani. Beşiktaş anca başka birisi düzeltir. O da yabancı olmayacak, Türk birisi lazım.
Sence peki yönetim neyi yanlış yaptı bu zamana kadar? Beşiktaş niye hala böyle top oynuyor?
Beşiktaş çünkü çok eksiklerimiz var. Stoper olarak mesela Paulista yerine başka biri gelmeli. Emirhan Topçu'ya ben hiçbir şey demiyorum. Adam hakkını veriyor yani. Sonuna kadar devam ediyor. Bir Paulista'mız eksik, bir de Jurasek denilen adamı göndermemiz lazım. Hiçbir işe yaramıyor. Ben ondan daha güzel oynarım abi. Ben bu kadar söylüyorum.
Buradan yönetime son bir mesajın var mı?
Artık transferleri daha güzel yapmalısınız. O kadar borcumuz var ama onları da iyicene kapatmanız lazım. Ben daha başka bir şey demiyorum. Allah'a emanet.
Eyvallah. Hemen geçiyoruz bir diğer röportajımıza. Sence bu sene Beşiktaş Süper Ligi kaçıncı sırada bitirir?
İlk 5'e girersek mucize. Ben ciddi diyorum. Ya rakip kadro 4 milyon euroluk bir ekip. Gerçekten ıkına ıkına kazandık. İlk 5'e girersek mucize olur.
Yani Beşiktaş taraftarını mutlu edecek isim kim? Sancho mu, Sergen Yalçın mı? Nedir Beşiktaş taraftarının ilacı?
Ya Fikret Orman. Ya tabii ki.
Tekrar dönsün istiyorsun.
Tek bir davası kaldı zaten. Dönecek inşallah. Ya Serdal'dan falan olmaz. Saygı duyuyoruz, seviyoruz. Ama olmaz. Ya o liderlik ruhu yok. Allah'ın izniyle Fikret Orman geri dönecek. Ya bu takımda şimdi Orkun geliyor, Rafa var, Abraham var, ne bileyim Ndidi'si var falan ama ruh yok. Hani bir kimya yok. Şimdi ilk maçtan hoca kovulmaz deniyor ama ben sana soruyorum. Bu kadronun başına Şenol Güneş olsa bugün kaç atardık?
Bugün zayıf rakibini acımazdı Beşiktaş.
Acımaz. Sergen olsa kaç atardık?
Sergen de şovunu yapardı.
Ha, demek ki bu hocayla olmaz. Yani eksikler her zaman olur. Galatasaray bak milyonluk oyuncular getirdi. Hala eksikleri var. Manchester City'de de eksik var. Real'de de eksik var. Her takımda eksik olur ama biraz da hoca potansiyeli önemli. Ole Gunnar'dan olmaz. Yani o köyüne mi, Norveçli mi, Danimarkalı mı neyse artık gitsin, olmaz yani. Biraz sert birisi lazım. Hani bunu da gönderip ligin dinamiklerine göre birine getirebilecek tek adam Fikret Orman'dır. Başka diyecek bir şey yok.
Çok teşekkürler.